Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, bugün Bursa koşularımız var. 28 Ekim Pazartesi Bursa yarış programımız 9 koşulu. Evet, sahadaki arkadaşlarla elimize ulaşan kurguları aldık sevgili dostlar. Belki faydamız olur. Sahadaki arkadaşların faydası olur. Sizler de ona göre bir kurgu değerlendirebilirsiniz. Yorumlarda şöyle yorumlar geliyor arkadaşlar. Yani tabii ki şey yorum değil, kötü yorum değil. Abi diyor, ufak bütçe oynayacak arkadaşlar bu kuponu nasıl yatırabilir, nasıl bulabilir diye dünkü İstanbul için teşekkür eden çok arkadaşımız oldu. Yani şimdi şöyle ben yorumları yaparken yani ilk önceliğim biliyorsunuz kazanacak safkanları ben ön planda yorumlayarak devam ediyorum. Sonra bu, sonra bu, sonra bu diye bir sıralama veriyorum. Yani bunu hepsini aynı şekilde oynayacak diye bir kaydı yok. Dileyen arkadaşlar verdiğimiz ilk iki atı oynayabilir. Veya tekleri varsa kendi teklerini kullanabilir. Kuponu ufaltabilirler. Biz yorumlarda yani verdiğim 4 at, 5 at da olabiliyor. Bankomuz oluyor. Ona göre kurguyu da son karar tabii ki sizlerin olacak sevgili dostlar. Evet, birinci koşuyla başlayalım. Sağdaki arkadaşların görüşlerini sizlere aktarmaya çalışacağım. 8 nolu Tonton'u Mustafa Çiçek'le çok çok önde tutuyorlar. Sonlarda yapacağı güçlü sprintle mesafenin uzaması lehine olacaktır abi. Tonton bizim ilk tercihimiz. Ama tabii ki 7 nolu Safkan'la Muhammed Mirbilgin'le yani burada çalışmaları müthiş. İlk defa çıkacak çime etkili koşmasını bekliyorum. Ama bir isim var ki abi biz ondan kesinlikle vazgeçmeyeceğiz. O da kim? Tolga Yıldız'a bir nolu Storm Digor diyeceğiz. Tolga Yıldız'a bu safkanı da ihmal etmesinler derim. 8 ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar için bakın söylüyorum. 8'i banko tercih yapabilirsiniz. Yani alternatif banko olarak elime geldi. Ama rakipleri 7'de 1 olarak elimize ulaştı birinci koşuda. Evet, ikinci koşuyla devam edelim. 13 safkan yer alacak şartlı 4 bir koşu. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada 3 nolu oğlum Zekai Enes Bozdağ'la bizim net favorimiz olacak. Ama burada 8 nolu Dumanoğlu gibi bir ters bir isim var. Burada Çetin Ok eşliğinde abi mutlaka kuponlarda değerlendirsinler. 9 nolu Efe Er, yani Can Yakar. Sonradan 2 nolu Gökoğlum, 10 nolu Vizigold, 7, 5 ve 1 şeklinde, yani buraya kalabalık geçmelerini tavsiye ederim diye söylediler. 3, 8, 9, 2, 10, 7, 5 ve 1 olarak elimize ulaştı. Evet, üçüncü koşuyla devam edelim. Evet, burada Banko isim olarak elimize ulaşan o da 3 nolu Okoy Koy Nor olacak. Vedat Abiş'le ilk defa buluştu. Bursa'da 1800'ü biliyorsun abi, sonlarda müthiş bir koşu çıkarttı geldi. Kocaeli'de 1500'ü boyunla da olsa kazandı Ahmet Çelik'te. Yani tam ideal mesafesinde. Yani Kocaeli'de hatta Halil Yolçu abi hatırlar mısın diye sorduğumda hangi koşuyu dedim, 1900 metre koşusunda kafaya aldı bitirdi bu safkan. Bugün önlerde kaçar mı diye sorduğumda ben de abi kaçma yakın ama burada 5 nolu Del Carmen var, büyük ihtimalle ona liderliği verecektir. Ben de öyle düşünüyorum. Sonlarda Vedat Abiş çünkü kilosu birazcık 61,5 kilo. Sonlarda ben sprint atıp koşuyu kazanmaya yakın gördüm. Onlar da aynı şekilde biz de böyle düşünüyoruz dediler. 3 nolu Kohinor Vedat Abiş de sağda banko olarak elimize ulaştı 3. koşuda. Rakip sorduğum zaman yani burada ne rakip önerebilirsiniz? Bir nolu safkana dikkat etsin Mahmut Bağ zaten kendi çalıştırıyor. Kendi safkanları kendi ilgileniyor. Üstünde de zaten 18 kere start alıp 3'ünü kazandı. Olabilir. Bir de Altınoğlu safkan burada Nevzat Avcı'yla dikkat çekilecek bir safkan diye söylediler sevgili dostlar. Yani 3 gelmedi takdiri 1 ile 6'ya dikkat etsinler veya ikili bahis oynayacak şeklinde. Zaten ben dedim 3 gelmezse burası karışır. Burası tüm safkanların geliri var dedim. Hatta ben kendi kuponumda burayı yıkmaya kadar gittim dedim. 3, 1, 2, 4, 5, 6'yı dışarıda bıraktım. Yani 6'yı da yazabiliriz diye düşünüyorum dedim. Onlar 3 nolu Kohinor biz elini rahatlatalım abi senin dediler. 3. koşuda 3 nolu Safkan Banko olarak elime ulaştı. Evet, geçelim 4. koşu. Meydan 2 yaşlı İngilizler 1300 çime çıkacak, 9 safkan yer alıyor. 2 ile 8 ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da elimize ulaşan safkanlar dedi Lazi. Vedat abi işte ilk tercihimiz abi. 5 nolu King Pisa bu safkandan kesinlikle ihmal etmesinler. Altınoğlu safkan, sonra 5 nolu safkan Nizamettin Demir'le 1 nolu safkan da Çikok Özkan Bey'e de burada dikkat ve de 7 nolu safkanı da göz ardı etmeyelim dediler. Bu koşuda 3, 5, 6, 1 ve 7 olarak elimize ulaşan safkanlar oldu 4. koşuda.
Evet, geçelim 5. koşuda handikap 15, 3 yaşlı Araplar 1300 çim 11 safkan yer alacak. Evet, burada da yine banko olarak elimize ulaşan bir safkan oldu. O da 3 nolu Müşabehet. Nevzat Avcı ile biz geçileceğini düşünmüyoruz. Tabii ki yanacak olsun, Nurbanu Sultan olsun. Yani buna yapışacaklardır. Tabii ki burada son koşusunu iyi bir koşu çıkartıp kazanan 1400'de hatta sürprize de imza atmıştı Mertcan Çelik'te abi. Evet dedim, biliyorum. Tekir Bey değil mi dedim. Evet dediler abi. Ama biz Müşabet'in Nevzat Avcı'yla bir hata yapmadığı takdirde kazanmasını bekliyoruz. Bizim ikinci banko ismimiz olarak elimize ulaştı sevgili dostlar. Yani sağdaki arkadaşlar güvenilen ikinci banko olarak da müşabeheti görmüşler. Evet, geçelim bir diğer koşu, 6. koşuya. Kısa vadeli bir koşu. Evet, benim de burada Alaaddin Banko ismimdi. Ama burada Ediz Barışsız buraya oynamayalım diye düşünüyoruz biz abi. Bir de Nesip yani kaçıp bitirirse burada sürpriz yapabilir. 2-1-5 bizim sıralamamız bu şekilde diye elimize ulaştı. Evet, 2-1-5 6. koşudaki sıralama bu şekilde, sağdaki arkadaşlarımızın fikirleri bu yönde. Evet, geçelim mi 7. koşuya? 7 safkanımız yer alacak. Bu koşuda evet abileri can alıcı bir koşu. Bu koşu burada Altınol makul. Bakın bu attan hiç vazgeçmeyin abi. Yani bir yerde unutulduğu zaman bir yerde bu safkan patlatıyor. Bu safkana dikkat etsinler makule. Sonradan tuttuğu safkanlar 7, 2, 1 ve 3 olarak elimize ulaşan safkanlar oldu 7. koşuda. Evet, 8. koşuya geçelim. Burada da 8 safkanımız yer alacak. Evet, burada da yani son ayakta da bir tane alternatif banko geldi arkadaşlar. Yani güvenen arkadaşlar da onu da değerlendirebilir. Evet, burada Cafer Bey her zaman çok formda, çalışmaları mükemmel, her şey harika ama kazanıra geldiği zaman bir türlü potansiyelini sahaya yansıtamıyor. Yani koşu yani itman görüntülerini sahaya yansıtamıyor. Yani sahaya da pırıl pırıl çıkıyor ama koşuda bir aksilik mi yaşıyor, bir şey mi oluyor abi? Cafer Bey bizim tabii ki çok önde tuttuğumuz bir isim. Bu Kafalus rakibidir bir nolu Safkan. 3 nolu Soylu Yağmur. Bu Safkan'a da dikkat diyebiliriz. Yani burada Turgut Reis var.
Aylardan beri yani seneleri geçkin koşmuyor. Onur Atmacalı İzmir'de formda geliyor dediler ama biz tabii ki kuponlarımıza yazamayacağız. Çünkü bir yarış görsün deriz diye düşünüyoruz. Yani 4-1-3 olarak bu sıralamayı verdiler 8. koşuda. Evet, geçelim 9. koşu. Evet, burada alternatif banko olarak geldi. O da kim? 7 nolu Safkan Cemal Paso'yla abi son yaptığı işinde mesafe birazcık kısa geldiğini düşünüyoruz. Burada kimle koşmuştu? 4 nolu Safkan'la koşmuştu son koşusunu. O pistten ikincilik ama sonlarda Cemal Paso attırarak geldi. Sonra enseye bastı. Yarış bitmişti. Şimdi mesafenin daha da uzaması bu safkana çok çok yarayacaktır. İzmir'deki yarışları, Kocaeli'deki yarışlarında zaten anımsıyoruz. 7 alternatif banko olarak elimize ulaştı. Tabii ki gelmediği takdirde burası gerçekten karışacak bir koşu. 4, 5, 2, 1, 3, yani bunlar da devreye girecek safkanlar. Yani 7, 5, 4, 3, 2, 1 olarak elimize son koşu için ulaşan safkanlar oldu. Evet, Bursa'da sahadaki arkadaşların bizlere aktaracağı son dakika haberleri bunlardı sevgili dostlar. Herkese bol şanslar. İki tane bankomuz var. Biri üçüncü ayakta, bir de beşinci ayakta. Hem ikinci altılı ganyanında ayağına tekabül eden bu koşular. Bakalım herkese faydalı olur. Bizler de son kurguyu ona göre değerlendireceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığım safkanlara ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.